Merhaba. Bakacağız işte bir şeylere. Ne yapsak? Ne aktif eksik modlarda? Acaba Too much TNT. En sevdiğim. En sevdiklerimden biri. Too much TNT. Evet. T yazdığımızda. T yazdığımızda çıkıyor mu? Çıktı. Çıktı. Small TNT. TNT X100. TNT X500. Siz görüyorsunuz. Tüm dünyayı mahvedeceğim. Tüm dünyayı nükleer edeceğim. Aha. Yaktım. Yaktım. Small X100. Bak. TNT X20'den başlıyor. TNT X20'den devam ediyorum. Oy, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Sıradaki Instant TNT. Direkt patladı. Kubik TNT. Küp şeklinden patlatıyor. Umarım çok. Tahmin ettiğim gibi. Lütfen oyunum çökmesin. Ama daha önce patlatmıştım. Zaten çok kötü şeyler olmuştu.
Sana ne yaptığın işine bak.
Oyun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben suyu kapatmaya gittim, su akmış yine.
Çok iyi. Oyunum çöktü. Çok iyi. Çok iyi. Oyunum çöktü. Oyun. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. <laughs> Ne oluyor oğlum? Oyun. Hala bitmedi mi oğlum? No. Hiçbir şey olmuyor. No. Ya. Ne oluyor? Oyunum. Oyunum lütfen düzel. Lütfen. Çökme. Çökmez inşallah. Zaten çökmez. Beni bir yerden bir yere fırlattı sanki. Aha. Aha. Başlıyor. Bitiyor. Artık böyle bir yer yok. Ne oluyor oğlum? No. No. Aman kasma gitti de. Oha. Yani buna da bir oha denir. Ha resmen oyunum Allah'tan çökmedi. Yeni sürüm tablet olduğu için çökmez. Oluyor. Çok bir şey olmadı. Ben bundan bir daha patlatmıyorum. Sıradaki TNT. Quick Explode. Ben şöyle. Aa, patlıyor. Çok bir şey olmadı ya. Tablet ölecek. Tablet ölecek. Eminim ki tablet ölecek. 4 tane ateşi verdim. Hiçbir şey olmadı. Bakın hiç. Hı. Allah'tan TNT kadar patlatmadı. TNT X100. Bir şundan. Bir şundan. Bir şundan. Minikler Minik TNT'den bir bundan. Bir bundan. Bir bundan.
Başka? Yani söyleyeceksiniz ama burada da var. Yok yok. Napalm TNT. Yani bir dakika. Allah'ım. İnşallah tablet ölmez. Allah'ım sen yardım et. Hadi yine iyisiniz.
Anne!
Nükleerden patlattım, bundan patlattım.
Anne!
Ben patlattım bana ama
Ne yemek var be?
hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı bakın.
He?
Anlamadım.
Bakın hiçbir şey olmadı.
Yemek!
Her şey normal.
Valla bilmem yemek var mı Doğan?
Normal.
Aykut indirimin var mı?
Ya ne?
Değil.
İndirimin var mı?
Ne indirimi anne?
Yemek.
Hala bitmedi.
Ne istiyorsunuz?
Lahmacun.
Kaç tane?
Doğan sen kaç tane yersin?
Yok ben lahmacun yemeyeceğim yes.
Ne yiyeceksin?
Sen söyle lahmacun kendine abi.
Allah'tan şu nükleer TNT kadar
Yok o zaman bırak.
Niye ya?
kasma olmadı oğlum ya.
Ya bana mı bağlısın?
Evet, benim de şeyim makarnam da var.
Evet.
Ben makarnayı da yerim.
Aha. İşte buranın son hali.
Abimler yedi mi?
Abin yemedi yok.
Bitmek bilmeyen nükleer TNT. Bari etrafı biraz yakalım.
Doğan'a da Emir'e de aslında makarna yedirebilirim yoğurtlu. Sen o zaman kendine söyle.
Ben lahmacun istiyorum.
He?
Lahmacun yiyeceğim.
Anne kaç tane?
Aykut Doğan yemiyormuş.
Pide söyleyeyim Doğan'a.
Doğan pide söylesin mi abin?
Fark etmez ya olur.
Pide de söyleyeyim.
Aynı fiyata mı geliyor?
Anne pide 200 lira.
Biraz daha patlatalım.
Lahmacun iki tane yesen aynı paraya geliyor.
Öyle mi? İyi sen bilirsin.
Ay hala bitmemiş ya.
Ha?
Tamam.
Kuşbaşılı kaşarlı.
Doğan ne istiyorsun? Kuşbaşılı mı kaşarlı mı?
Abim ne söylüyorsa bana da kendisini söylüyor.
Diyor abim ne söylüyorsa bana da kendisinden söylesin.
Kuşbaşılı kaşarlı.
İyi sen bilirsin tamam.
Anne Emir'e de ondan söylüyorum.
Tamam.
Babama da.
Aynen.
Ben yemiyorum.
E sen nasıl yemiyorsun?
Geç yaptım anne.
He?
Geç yaptım ben.
E ne yiyeceksin sen ne yiyeceksin?
Ayarlarım ben kahvaltı gibi midem çok yanıyor benim.
He? Sen yemeyeceksin mi? Babam diyor, baban diyor ben de bir şey yemeyeceğim.
Lahmacun söyleyeyim ona.
Lahmacun söyleyeyim diyor ona.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aykut duyma. Ona diyor lahmacun söyleyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
He? Bir tane yeter diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tüm dünyayı nükleer TNT ile dolduracağım. Sonra bunları patlatacağım.
Acısız değil mi?
Ve Minecraft yani tabletimi öldüreceğim. Bu tablet ahirete gidiyor sanırım. Nereden patlatayım? Bismillah, kaç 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 oğlum kaç. Oğlum. Ne bile. Kasmıyor kasmıyor kas. Uyuyor da kas. Ne oluyor? Allah, kaç kaç. TNT'ler havada uçuşuyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar bitiriyorum ben burada, görüşürüz.